Bu ne ya? Bu ne ya böyle? Oda oda değil, kaful tarlası. Ay. Bu kadar güzel bir evde bu kadar dağınık bir oda nasıl olabiliyor ya? Yani okuduysan, incelediysen kaldır değil mi? Bunlar böyle apaçık ortada bırakılır mı ya? Bu ne ya? Aa! Ödül mü onlar? Kim niye ödül verir ki bu kaful kafaya? Aa, vallahi ödül. Ay aman. Kıymet bilmiyor işte. Kimisinin parası yetmez, gücü yetmez bunu almaya. Bu da gelsin çanağını, çömleğini buraya bıraksın. Resmen bozulsun diye yapıyor. Uf, bu oda bitmez Reyhan. Bir an önce başlayalım toplamaya.
Takipçilerim her geçen gün artıyor Kerem. Ya çok mutlu oluyorum. Manyak süper bir duygu.
İyi, Allah bolluğunu arttırsın.
Bak şimdi ya. Olay bunlar Keremcim, olay. Hatta bugün çok istek alan bir video paylaşacağım sayfamda.
Neymiş o?
Takipçilerim spor şık nasıl olunur diye sordular. Ben de en beğendiğim üç kombinin videosunu çekip sayfamda paylaşacağım.
E süpermiş.
Kahveler de geldi. Parla Hanım.
Şekersiz değil mi?
Evet evet, sıfır şeker. Kerem Paşam, bu da senin.
Teşekkürler.
Kurabiyeler de taze.
Oh, mis gibi de vanilya koktu zaten. Ellerine sağlık Yıldız'ım.
Ben yapmadım, Reyhan kızımın maharetli ellerinden çıktı.
Ha, öyle mi?
Maşallah, eli pek lezzetli, pek. Neyse, size afiyet olsun. Bir şey arzu ederseniz bana haber edin, oldu mu paşam?
Tamam tamam.
Bu kızdan da kurtuluş yok herhalde Kerem. Ay hangi taşı kaldırsak altından bu çıkıyor.
Ya takılma Parla, bu kadar boş ver.
Benim için de vakit kaybı. Ama sinirimi bozuyor işte.
Ya bırak şimdi onu. O da zamanla alışır zaten buraya.
O alışır alışmasına da ben nasıl alışacağım bakalım.
Ha? Ne dedin?
Hiç önemli değil. Ay neyse, keyfimizi bozmayalım biz. Neyden bahsediyorduk? Hah, blogumdan bahsediyorduk. Ay o kadar güzel gidiyor ki Kerem, anlatamam sana. Markalar ürünlerini gönderip duruyorlar sayfamda paylaşmak için. Ya inanabiliyor musun?
Yani reklamcı oldun sen yani.
Yani bir nevi. Yani bunlar da çok alem insanlar gerçekten. Çok büyük markalar olmasına rağmen bazıları o kadar ucuz şeyler gönderiyorlar ki.
Buzdolabı.
<laughs> Şimdi tam hamsi kafa oldum. Allah'ım çıkmıyor. Of ya. Kurcalamak senin neyine Reyhan? Ay kafam öyle kalıyordu. Ay yandım. Ay.